Herkese selamlar. Creviar'a hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün alanında uzman isimlerle yaptığımız sohbetlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünün uzman ismi Hüseyin Gökalp. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim Zeynep. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Sizi tanıyalım biraz hocam.
Tabii ki eğitimimi yurt içi ve yurt dışında tamamladıktan sonrasında Türkiye'ye kesin dönüş yaptım. Ve ağırlıklı olarak amacım burada çalışmaktı. Şu an bu amacımı yerine getirmekteyim ve kendi kurduğum Sofya Psikoloji bünyesinde çalışmalarımı sürdürmekteyim.
Harika hocam. Çok iyi. Bugün istiyorum ki biraz ilişkilerden konuşalım.
Hı hı.
Gündelik hayat koşuşturmasında insanların sürekli bir çatışma halinde olduğunu görüyoruz.
Özellikle ilişkilerde.
Bunun, evet kesinlikle. Bu ilişkilerin çatışmasının alt metninde neler yatar? Bunlardan konuşalım istiyorum biraz.
İlişki dediğimiz bir sistem ve iki farklı bireyin oluşturduğu bir sistemden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu oldukça zor.
Evet.
O yüzden bu sistemin kendisindeki problemleri elbette bu ilişki özelliğinde değerlendirmekte fayda var. Ancak buraya geçmeden öncesinde bu iki farklı bireyin kendi dünyasında neler oldu, neler yaşanıyor, buralara biraz daha ışık tutmakta fayda var.
Evet. Peki hocam, insanlar birbirlerini mi yansıtırlar sizce ilişkilerde?
Aslında herkes kendi dünyasını yaşıyor. Bir topluluk içerisinde bir araya geldiğimizde herkes bu zamana kadar e, zihin yapısında oluşturduğu bütün bu birikimlerin sonucunu yaşıyor.
Hı hı.
Ve biz bu sonuca göre seçimlerimizi, tercihlerimizi, zevklerimizi, hayat algımızı oturturarak devam ediyoruz.
Hı hı.
O yüzden bugünkü bir yansımaysa bu yansımanın daha kökenine inmekte fayda var.
Peki bunun kökeninde neler yatar hocam?
Dünyaya ilk geldiğimiz andan itibaren başlıyor.
Hı hı.
Tabii ki bu zihin yapımızın oluşmasında birçok neden var. Bu nedenler arasındaki dünyaya ilk geldiğimiz durumlar, daha sonrasındaki yaşadığımız e, deneyimler, travmatik deneyimler olabilir.
Hı hı.
İçine doğduğumuz kültür, mit, tecrübeler vesaire dediğimiz bütün bunların toplamı bugünkü yaşadığımızın sonucuna gelmiş oluyor. Tabii ki bunların içerisindeki en önce ve en önemlisi o ilk algının oturduğu yerler olmuş oluyor.
Evet, anladım hocam. Peki biz çocuklukta, bebeklikte anneyle olan bağımızı nasıl şekillendiririz?
Çocuk dünyaya geldiğinde bu bağın içerisinde dünya ile olan ilişki eklenmeye başlıyor. Burası bir çocuk için çok kaygı verici bir durum.
Hı hı.
Çünkü bugün herhangi birimiz hiç tanımadığımız bir ortama giriş yaptığımızda o ortamı tanımıyorsak eğer çok ciddi belirsizliklerin içerisinde ciddi korku ve kaygı hissedebiliriz. Bu açıdan bir çocuğun Dünya ve benliğin kavramlarının olmadığı yerde, özellikle benliğin olmadığı bu yerde bu kaygının ve korkunun şiddetinin yüksek olması çok manidar.
Evet. Peki bu noktada anne mi şekillendirir hocam? Çocuğun benliğini, hayata karşı tutumlarını, davranışlarını tamamıyla anneden babadan mı alırız biz?
Kesinlikle bu böyle. Ee, ancak çocuğun gözünden biraz daha dünyayı tanımlayalım. Bakalım ilk geldiğimiz zaman nasıl şekillenmeye başlıyor. Şimdi tabii ki Freudian bakış açısına göre yorumladığımız zaman çocuk hiç bilmediği, güvenli kıldığı anne karnından dünyaya geliyor. Şimdi burada benlik kavramı yok ve annelik kavramı da yok.
Hı hı.
Baba zaten yok. Onun için sadece yaşamsal faaliyetlerin önemi çok yüksek. Burada çocuk ilk önce karnı sağlıklı bir şekilde doyurulacak ve dışkılaması vakti geldiğinde de bunu sağlıklı bir şekilde yerine getirmiş olacak. Şimdi bu ikisi yerine geliyorsa problem yok.
Hayati olan iki nokta yani bu.
Evet, yaşamsal olarak.
Hı hı.
Peki bu doyma kısmını kim verecek? Anne. Bu annenin memesinden gerçekleşen bir doyum. Meme bu çocuk için çok önemli ve bunun bir e, kişiye, yani anneye ait olduğu algısı henüz yok. Çünkü dünyaya geldik, evet, ve doyum sağladığımız yapı çok güzel. Ve bu daha çok bana aitmiş gibi hissedebilmem çok mümkün.
Hı.
Ve
Bebek kendinden bir parçaymış gibi görüyor aslında memeyi.
evet, evet, evet.
Anladım, evet.
Çünkü onu hayatta tutan önemli varlık kendisininmiş gibi görebilir.
Hı hı.
Bunun doğrultusunda her zaman ihtiyaç duyduğunda, her karnı acıktığında ona ulaşabileceğini zannediyor. İstediğimde geliyor ama istediğimde gelmiyorsa burada bir e, şüpheler, kaygılar meydana geliyor.
Evet. Travmatik bir etkisi var yani bunun, değil mi hocam?
E, tam travmatik olmasa da bir kaygı. Çünkü evet, istediğim zaman geliyor, istediğim zaman gelmiyor.
Hı hı.
Bir sonraki istediğimde gelecek mi, gelmeyecek mi?
Koşullanmayla alakalı diyebilir miyiz hocam?
Ağladığımdaki e, ve bana doyum için verilen meme koşullanma.
Hı hı.
O Pavlov'un köpe- köpeğinin acıktığındaki o zil gibi.
Hı hı.
Ağlamak da burada koşullanma. Ancak koşullanmanın talebin olduğu yerde bu talebin yerine gelmesi çok önemli bir unsur. Talep ediyorum, geliyorsa hem e, dünya algımdaki kaygılarımı burada bastırmış oluyorum.
Hı hı.
E, hem de ilişkilerimi sağlıklı bir şekilde kurmanın ilk adımlarını atmış oluyorum. Hemen karşılanamazsa bu sefer neden gelmiyor sorusu tabii ki bilinçli olarak gelmeyecektir.
Hı hı.
Bunlar daha çok bilinç altı yapılanmasıdır.
Hı hı.
Gelmediğinde o zaman şu soruyu düşürebilir. O zaman gelmeyebilir. Geliyor ama gelmeyen durumlarda olabiliyor.
Şimdi burada bir ayrışma var. Yani memeli ayrışma var. Peki ne oluyor? Ee, o zaman anne denen bir varlık ortaya çıkmaya başlamış oluyor. Peki anne kim burada? Düşünsenize, hayata karşı hiçbir algınız, bilginiz yok.
Hı hı.
Ve burada bir anne çıkıyor. Yani ilk kişi çıkıyor.
Evet.
Ve bu anneyi tanımlamaya, tanımaya çalışıyorum. Onun gözünden o dünyayı bakarak e, o nasıl görüyor? O nelerden mutlu oluyor, o nelerden korkuyor, kaygılanıyor. Ben de e, demek ki annem bundan mutluluk duyuyorsa ben de mutluluk duymam gerektiği e, algısı oturmaya başlıyor. Tabii ki korktuğu, kaygılandığı kısımlarda da aynı şekliyle e, o bende bir e, repertuar haline gelmiş oluyor. Çünkü bunu ben kendim koyamayacağım için bir başkasının üzerinden gerçekleştirmem gerekiyor. Bu birincisi anne. Bir kişi daha var. O da baba devreye girmiş oluyor ikinci olarak. E peki bakıyorum bir de babanın farklı bir algıladığı dünya sistemi var.
Evet.
Onun sorumlulukları, onun görevleri daha farklı. Hem cinsiyet farklılıklarından da kaynaklı olarak. Peki o zaman ben anneden çıkayım, biraz da babamın gözünden bakayım. Tabii ki yaş ilerliyor, süreçler ilerliyor burada. Babamın gözünden bakıyorum. Ee, babam daha böyle az tepki veriyor. Belki babam daha çok kaygılı, daha çok baskın. Ee, yapılar değişebilir burada. Bir farklı cinsiyetle de e, bunu algısını zihnimde oturturdum. Bunun ikisini toparlayarak yaşam repertuarını netleştirmiş oldum. Daha sonrasındaki durumlarda da benlik girmiş olacak.
Aslında çocuklar tamamıyla ebeveynlerinin duygu durumlarından besleniyorlar ve etkileniyorlar diyebiliriz, değil mi hocam?
Tabii ki.
Bu noktada aslında ebeveynlere de çok büyük rol düşüyor. Hep derler ya, anneler sevgiyi öğretir, babalar hayatı öğretir çocuğa diye. Aslında bu dinamikler çok belirleyici gerçekten ilişkilerdeki çatışmalarda, sürekliliklerde.
Evet. Hepimiz bu süreçlerden geçtik ama hangisini hatırlıyoruz? Bu farkındalıklı olan kısmımızda olmadığı için tabii ki hatırlamıyoruz ya da bilmiyoruz. Ama biz ileride bir yetişkinin problem yaşamaması ve yaşamındaki uyumluluğunu sağlıklı bir şekilde kurabilip ilerletebilmesi açısından bu çocuğun gözünden bakarsak hiç değilse çocuğu yetiştirirken daha çok mekanik bir çocuk yetiştirmekten ziyade daha çok empatik bir çocuk yetiştirmeye yönelebiliriz.
Peki hocam, bu empatik bireyler yetişkinlik hayatlarında zorlanmıyor mu sizce? Sürekli olarak iyi veya kötü olan durumlara karşı bir empati tutumu sergilemek insanın omuzlarına yük olmaz mı sizce?
Evet, aşırısı zaten bu böyle. E, aşırı it, düşünmeye itebilir vesaire. Ama bunlardan öncesinde bu çocukluk çağındaki, yani o çocuğun o ilk üç dörtlü yaşlara kadar o hem beyin gelişimi bir taraftan devam ediyor, hem bir taraftan bağ kurmaya çalışıyor, kaygılarını, duygularını bastırmaya çalışıyor, bağlanmalar dedik. Bunlar oturmaya devam ederken Bizim bu çocuğun ihtiyaçlarını daha çok iyi sezip, o, onun o kaygılarını, onun o uyum sağlama sürecini daha kolaylaştırmamız bizim daha çok yapmamız gerekenler arasında.
Hı hı. Peki biz bu ilişkilerdeki çatışmayı nasıl en aza indirgeriz hocam?
Evet, ilk öğretmenimiz olan aslında anne babamızdır. Daha sonrasındaki okuldaki öğretmenimiz ikinci öğretmen olarak, evet evet eğitim evde başlar.
Hı hı. Okul evde başlar, evet.
Annenin gözünden bakarken sadece dünya algısında değil, bir erkeğe bakış açısını da oturtmuş oluyoruz. Yani eş burada diğer partnere göre nasıl davranıyor? E ben babayla özdeşleştiğim zaman, babanın gözünden kadına baktığım zaman, anneye baktığım zaman, evet erkekler kadına böyle davranır, erkek böyle yapması lazım, kadın böyle davranması lazım gibi erkek kadın ilişkisinin de temelleri burada atılmaya başlamış oluyor.
Evet, kesinlikle.
Buradaki çatışmalar varsa, yani ebeveynlerin içerisindeki tabii kaynana çatışması olabilir ya da yaşamdaki o an denk gelen maddi durumlar olabilir, başka zorlu bir süreç içerisinde geçiyordur. Tabii ki çocuk buradaki o çatışmayı örnek alacak ya da ilk izlenim olarak alacağı için onun için hayati bir önemi arz ediyor.
Peki hocam, şimdi bütün iletişimlerimizin, deneyimlerimizin aslında evde başladığını, ebeveynlerimizden öğrendiğimizi anladık. Bunun sonucunda ilişkilerdeki çatışmalar sosyal hayata nasıl yansıyor? Bizim öğrendiklerimiz, deneyimlerimiz sosyal hayatımızda nasıl deneyimlere sebebiyet veriyor?
Evet, bu bütün ilişkilerimize yansıyor buradaki altyapı. Çünkü biraz daha öncesine gidecek olursak, biraz önceki bahsettiğimiz bu anne babayla olan ilişkilerin buradaki otururken olabilecek çatışmaların, yani anne babanın kendi içindeki çatışma olabilir, ben anne babamla özleşirken ki olan çatışmalar olabilir. Bunlar benim e, zihnimde bir takım çarpıklıklara yol açmış oluyor.
Hı hı.
Ve bu benim sonraki ilişkilerimi e, tabii ki olumsuz yönde etkilemeye başlıyor.
Peki hocam, bu çocuklukta öğrendiğimiz doğrular egodur diyebilir miyiz? Yani ego çocukluğun kara kutusudur diyebilir miyiz gerçekten?
Tabii
Çünkü öğrendiğimiz doğrular, deneyimler hepsi egoda birleşiyor anladığım kadarıyla. Ve bunun sonucunda aslında bütün sosyal hayatımızı şekillendiriyor. Peki ben o yeni bilişsel süreci nasıl yaratırım? Çocukluğumda öğrendiğim doğruları yanlış olduğunu gördüğümde nasıl değiştirebilirim?
ego gelişiyor ama egodan öncesindeki bu bütün bu zamana kadar olan süreçleri bilişsel süreçte toparladığımız o veri tabanında işleyerek o bir çıkarımsama, bir yorumlama durumuna geliyor. Ha bu böyle, bu şöyle dediğimiz iyi veya kötü kavramları ortaya çıkartıyor. Bunun üzerinde kimlikte işte ben kimim, işte Ne beni daha iyi tarif eder gibi o egosal gelişim, yani haz ve süperego tarafından ahlaki ve etik yapımı da harmanlayarak, o dengeyi kurarak, o dışarıdaki dünyaya uyum sağlayarak oradaki dengeyi kuran benlik ortaya çıkmış oluyor. Ben bu benliğin dışarıdaki bu hayata uyum sağlayıp sağlayamadığından anlayabilirim.
Hmm.
Buradaki problemli mi değil mi sorusunun cevabı.
Yani asıl mesele topluma ayak uydurmak ve uyum sağlamak mıdır hocam? Sosyal ilişkilerde zıtlıklar yaşamamak için uyum mu sağlamalıyız bulunduğumuz ortama?
Kendi doğrumuza göre uyuyor mu? Burada bir takım çatışmalar çıkıyor mu? Şimdi ilişkiler bazında baktığımız zaman kendi bildiğim, öğrendiğim kısım benim ilişkideki beklediğime, vaat ettiğime, ilişkinin sağlıklı ilerleyişine zedeliyorsa, eğer ben burada çatışmalara yol açıyorsam, işte buradaki o benliğin, o ilişkilerin sağlıklı kurulup kurulamadığıyla alakalı.
Hı hı.
Yani bir kişi annesiyle sürekli çatıştıysa o bakımların sağlıklı verilemediği kısımda çatışmayı tekrardan onarmak için yeni bir senaryo oluşturması gerekecek. Ve kişi daha yetişkinliğe eriştiği zamanda karşısındaki partnerine tartışmalar içerisine girebilir. Bu çatışmaların kendi içine baktığımızda gerçekten çok ciddi nedenler olmayabilir. O zaman şu soruyu kendimize sormamızda fayda var. Gerçekten bu romantik ilişkide çatıştığım kişi ben miyim? Benim geçmişim mi? Yoksa e, buradaki gerçekten partnere bağlı olarak bir çatışma mı yaşıyorum?
Evet. Şimdi ben gündelik sosyal yaşantımda, insanlarla iletişimimde, yaşadığım farkındalıklar sonucunda bilişsel sürecimi değiştirmek istediğimde en başında ne yapmalıyım hocam? Yani o bilişsel süreci nasıl yönlendirmeli ve yönetmeliyim?
Evet. Öncelikle bu iki durumu birbirinden ayırt etmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu problem bugünkü ilişkiden mi yoksa benim geçmişimde, bireyselimdeki olan bir durum mu?
Hı hı.
Buradaki olabilecek açığa çıkan ilk şey farkındalık.
Hı hı.
Bu farkındalık o yaşadığım içimdeki çatışmaların, bilişsel süreçlerimizde, içimizdeki duygusal olan bu süreçlerde bu farkındalıkla birlikte ayrıştırmak. Yani o duyguyu dışsallaştırmak, dışarıda bırakmak.
Hı hı.
Çünkü biz bir şey yaşadığımız zaman bunun iyisi veya kötüsüyle sonucunu sonuç itibariyle kendimize mal ediyoruz. Ama bu çocukluğu yaşarken bunların bizim kontrolümüzde olmadığı için biz bunun nedenlerini de yine kendimize yaparak bir suçluluk duygusu içerisine girebiliriz.
Evet, evet.
O yüzden bugün geldiğimiz bu durumda ben ne, neyle çatışıyorum, kimle çatışıyorum dediğimizdeki bu farkındalık eğer geçmişe dairse burada bu durumu dışsallaştırarak evet şimdi burada bu çözümü, bu uyanışla, bu farkındalıkla nasıl daha iyi, sağlıklı bir yere getirebilirim?
Hı hı.
Yani bu çatışmayı daha tamamıyla çözemeyebilirim belki ama daha uyumlu hale nasıl getirebilirim
Hı hı.
Yani temelde aslında insan kendine objektif bakabildiğinde, kendi travmalarını dışsallaştırdığında biraz daha doğru yolu bulabilmeye eğilimli oluyor, değil mi hocam?
konuşmakta fayda var. Yani sonucu kendimize mal etmeyi dışsallaştırmak demek daha doğru olur. Tabii ki travmanın çözümü için çok farklı yöntemler var. Uzman desteğiyle bu travmalar çok ciddi şekilde çözülüyor. Ki buradaki travmalar bilişsel zihindeki bu yapıyla çözümlendiği için e, oradaki o uğraşlar artık tekrar etmeler e, kendini durdurmuş oluyor ve oradaki o açığa çıkan boşluk, yani bir şey yapmakla ilgili olan o dürtü ortadan kalktığı için artık zihin gerçekçiliği daha o sis bulutun dağılmasıyla daha gerçekçi görebiliyor ve yerini daha iyisiyle doldurabilir bir hale gelmiş oluyor.
Aslında yaşadığımız travmayı e, farklı duygu durumlarıyla dönüştürebiliriz, değil mi hocam?
Tabii ki farkındalık, travmayı işlemek, sonrasındaki açığa çıkan yerine bir yeni bir şey koymak gerekecek bu, bu açılan boşluğa.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki o sağlıklı yapıları da bilerek koyduğumuzda bu uyum bu sefer istediğimizin daha da üstüne, daha da sağlıklı ilişkilere, bu travmaların çözümlenmesi, bu duygularını tanımlaması, duyguları dışarıda bırakmasıyla birlikte kişi travmanın kontrolünün dahilinden çıkıp kendi benliğini daha iyi tanır hale gelmiş oluyor.
Hı hı.
Bu da kendisini bilir kişi haline getirmiş oluyor. Kendisini tanır hale getirmiş oluyor ve kişinin nezdinde bu durum daha yönetilebilir bir hale gelmiş oluyor. Çünkü travmanın etkisi varken çoğu durumda biz kendimiz olamayabiliriz.
Evet.
Kendi kontrolümüzün dışında gerçekleşen şeyler olabilir.
Evet, maalesef. Peki hocam, duygusal romantik ilişkilerde toksik veya sağlıklı kişileri ya da güvenli bağlanan, kaygılı bağlanan kişileri nasıl ayırt edebilirim, nasıl görebilirim, nasıl gözlemleyebilirim?
Hı hı. Bu kişiler hayatta sürekli bir şeylerin kontrolünde hissedebilir.
Hı hı.
Ve kontrol etmeye çalıştıkça olaylar, o kontrol dışındaki gerçekleşen belirsizlikler kişinin yaşam kalitesini oldukça düşürebilir. Yani kaygısız ve güvensiz kişi sürekli bu kaygıyı bastırmak için işte kontrolcü, mükemmelliyetçi davranabilir ve sürekli güvenlik sağlayıcı davranışları içerisine girebilir. Kaygı zamanla büyüyerek kişinin kontrolünden çıkacaktır ve çıktığı zaman yaşamın kendi yaşanabilir tarafı tamamıyla kaybolmuş olacaktır. Yani tedirginlik ve huzursuzluk ön plana çıkacaktır. Yaşamdan zevk ve tat almada oldukça baskılanacaktır.
Eğer kısaca toparlarsak hocam, ebeveynlerden gördüğüm, deneyimlediğim durumları ben yetişkinlikte ilişkilerime yansıtıyorum ve kendi benliğim aslında tam tersine ortaya konulmuş oluyor. Yani ben normalde rahat biriyken, sakin biriyken bir ilişkide tamamıyla kıskanç, kontrolcü, mükemmelliyetçi birine dönüşebiliyorum. Bu da zannediyorum ki ebeveynlerimin ilişki dinamiklerine dayanıyor.
Peki ben bunu kendimde nasıl dönüştürebilirim? Yani tam olarak sağlıklı bir iletişim dinamiği kurmam için bu egolardan, bu travmalardan tamamıyla kurtulmam mı gerekiyor? Bunları bir kenara atıp mı ilişkiye kendi benliğimi koymam gerekiyor? Yoksa benim kendi benliğim aslında ebeveynlerin dinamikleri çerçevesinde mi oluşuyor? Yani bu benim özüm mü esasında?
Yani özüm demek tamamıyla kabullenmek ve değiştirilemez hale gelmek anlamını taşıyabilir. O yüzden evet, nedeni bu ama sonuç için ne yapabiliriz?
Hı hı.
Çünkü babam aşırı kıskanç, annem daha çok boyun eğici bir kadın olsun. Burada rol model olarak da ben de dünyaya kadın olarak geldiğimizi böyle bir canlandırma yapmış olalım.
Hı hı.
Şimdi erkek burada kıskanan birisi olduğu için, annesini kıskandığı için kişi burada daha çok annesiyle özleşecek ve hayatındaki romantik ilişkilerindeki seçimleri de genellikle kendisini kıskanabilecek bir partner adayı olacak. Eğer o partner adayında onu kıskanacak, onu baskılayacak bir ihtimal yoksa, ki bu direkt belli olmayacağı için, bu ilişkinin başlangıçlarında belli olmayacağı için bu ihtimale dayanır.
Hı hı.
Eğer bu ihtimal yoksa o partnerde, o zaman o kişiye karşı bir çekimser, o ilişkiyi devam ettirmek için bir altyapı bulamayabilir. O yüzden yani içimde bir çekim olmadı, bu, bu, bu ilişki gitmez deyip o, orada bir ayrışma gerçekleşebilir. Ama ne zaman ki ben bunu gördüm ve benim yeni bir ilişki başlangıcındaki partner adayım beni kıskanacak, beni baskılayacak, yasaklar koyacak.
Hı hı.
O zaman evet, benim bildiğim bu, benim içimdeki doğru olan bu. Çünkü ilk doğrumuz yanlış da olsa doğrudur ilk izlenim olduğu için. Evet, o zaman bugünkü çıkan kişi benim doğruma uyuyor, içime uyuyor.
Hı hı.
O zaman içimdeki doğrular uyuştuğuna göre, artılar uyuştuğuna göre o zaman içimde herhangi bir huzursuzluk ya da çatışma meydana gelmeyecek. Ama ilişki seyrine baktığımız zaman aynı modellemeyi günümüze getirmiş olacağım. Aslında şunları da duyarız değil mi? Kişinin geçmişinde böyle bir hikayesinin olduğunu farklı bir örnekle devam edelim. Kişinin partner adayı hiç kıskanmayacak.
Hı hı.
Gayet rahat, evet, sağlıklı bir yapıda olduğunu düşünün. Ancak sırf bu ihtimal olmadığı için, içini kıskançlık haline sokup o baskılanma profilini elde edemeyeceği için kişi kendi içinde bu bir takım problemlere yol açacaktır. Neden olmuyor? Çünkü içimdeki doğruya ters düşüyor. Yani benim bildiğime ters düşüyor.
Evet.
Neden? Ve ilişki çok güzel de gidebilir, çatışmasız, problemsiz gidebilir ama kişi içten içe şu huzursuzluğu yaşar. Ya bu kadar mükemmel gitmesi ya da e, sorunsuz gitmesi ileride acaba daha büyük problemleri mi doğuracak?
Hani o fırtına öncesi sessizlik mi diye.
Evet, aslında rahat batıyor diyebiliriz bu noktada.
Yani e, burada tamamıyla bir uyuşma meselesi.
Hı hı.
Benim doğruma ters düştüğü için bugünkü ilişkim sağlıklı olsa dahi ger- benim gerçeğimi yansıtmadığı için e, bu sefer eften püften sebeplerle çatışmalar çıkartabilirim.
Bozmaya eğilimli oluyorum.
Çıkarttığımda kavgaya ya da kendimi baskılanmaya ittiğim durumda ha evet şimdi tamam oldu, içimdeki çatışma duruldu. Yani içimdeki çatışma uyuştu pozisyona geldiği için ben doğrulanıyorum ama ilişkinin sağlıklı ilerleyen işleyişi bu sefer bozulmaya başlıyor.
Evet. Peki hocam, sağlıklı giden bir ilişkim var varsayıyorum ve bu ilişkide bireylerin belli travmaları var ve bu direkt aslında birbirlerini yansıtmayla ilerliyor.
Evet.
Peki ben hayatıma aldığım o romantik kişiden onun travmalarını alıyor muyum? Ya da o, be, o benim travmalarımı alıyor mu mesela?
Yani yani burada tabii ki herkes aktarım içerisinde ama herkes kendi geçmişini bugüne aktararak çözme peşinde. Burada bireysellikteki herkes kendi probleminin çözümünün peşinde. Çift ilişkisini birbirine aktarmaktan ziyade yine bireyselde çatışma çözümlenmesi, bireyseldeki bu çözümlemeler üzerine gidildiği için ortak paydada ne çıkıyorsa artık onun kaderinin sonucunu yaşıyorlar.
Evet, aslında yolu yürümeye meyilli olan insanlarla beraber iletişim kurabiliyoruz. Hocam kısaca toparlarsak ilişkilerin dinamiklerinde, yaşayışta kendimize objektif bakabilmemiz ve farkındalık geliştirmemiz gerektiğini anladık aslında bir noktada.
Hı hı.
Peki ya ilerleyen süreçlerde bu farkındalıkla ne yapmalıyız?
Bir uyanış gerçekleşecekse bu uyanış bizim bundan sonraki süreçlerde daha dikkatli, temkinli hem de bu belirsizliklerin daha belirli hale geldiğinde daha bilinçli hareket etmemize yol açacaktır. Tabii ki bu sonraki yapılacak mesele. Sonraki yapılacaklar içerisine bu geçmişimizin bugüne aktarımını konuştuk onca örneklerle. Buradaki bu çarpıklıkların, çatışmaların çözümlenmesi için bir yüzleşme gerekecektir. Bunu terapi ortamında olabilir, bunu kendimiz bir e, hazır oluşu doğru bir şekilde sağladığımızda kendi kendimize yapabiliriz.
Yazarak yapabiliriz zannediyorum.
Yapabiliriz. Bunun birçok farklı metodu var. Evet, bu şekliyle yaptığımız zaman emin olalım bu ilişkilerin seyrinde daha bir farklılıklar açığa çıkacaktır.
Hocam benim sorularım bu kadardı. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı acaba?
Elbette bütün bu farkındalıklar, konuştuğumuz bu çocukluk çağı, travmalar ve ilişkideki yaşadığımız sorunlar Farkındalığa uyanmayla ve bu belirsizlikleri yeniden adlandırmayla büyük bir farklılık yaratacaktır. Ancak doğrudan çözmeyebilir. Bu durumlarda kurban rolünden çıkıp bunların daha iyi olması adına yeni bir şeyler yapmak da bizim elimizde.
Videomuzun sonuna geldik. Creviar'a abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan sorular için de yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.